Merhabalar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videonun konusu yine ateist iddialara cevap konularından bir tanesi olacak. Bu seferki iddia bilim insanlarının çoğunun ateist olduğu iddiası. Bu iddiayı o kadar çok abartıyorlar ki bilim insanlarının yüzde doksanı, belki bazıları yüzde yüzü gibi e, abartarak söylemde bulunuyorlar. Bunu ateist forumlarda çok defa görmüşsünüzdür. Tabii ki bu bir safsata. Bunun söylenmesinin amacı da zaten manipülasyon olduğu açıktır. Birazdan zaten detaylandıracağım niye bir manipülasyon olduğuna dair. Şimdi öncelikle şunu birkaç açıdan bakmamız gerekiyor bu duruma. Yani böyle bir iddiada niye bulunuyorlar? Bir ondan bakacağız. İkincisi bilim adamı kime deniyor? Bir bu taraftan bakacağız. Bir de bu iddianın gerçekten tutar, tutarlı olup olmaması durumuna yani istatistiksel olarak bakacağız. Yani gerçekten öyle mi? Araştırmalar böyle bir şey çıkartıyor mu ortaya, ona bakacağız. İlk önce bu iddiayı neden bulunuyorlar ona bakalım. Yani bu iddiada bulunmalarının sebebi bence daha zihni oturmamış, inanç konusunda bocalamada olan, gitgeller yaşayan çoluk çocuğu kandırmak açısından böyle bir iddiada bulunuyorlar. Niye böyle bir iddiada bulunuyorlar? Şöyle bir varsayımda bulunuyorlar. Bilim adamları çok zeki insanlardır. Bunu tırnak içerisine alalım. Birazdan açacağım zaten. E, o yüzden bilim adamları eğer bir tanrının olmadığını düşünüyorsa tanrının olmadığı durumu olasılıksal olarak çok yüksektir o zaman ya da doğrudan yoktur gibi bir anlam çıkarıyorlar bunun üzerinden. Bu yüzden zaten böyle bir iddiada bulunuyorlar. Şimdi gerçekten öyle mi? Yani bir şeyin e, çoğunluğun tercih ediyor olması o şeyi gerçekten doğru kılar mı? Tabii ki hayır. İşte bir safsatanın bir tarafı burası işin. Yani bilim adamlarının çoğu ateist olmuş olsa bu bir tanrının olmadığı anlamına gelmez. Tam tersi bilim adamlarının çoğu inançlı kişiler olmuş olsa bu da bir tanrının var olduğu anlamına gelmez. Bunlar zaten aynı alanlar değil. İnanç zaten bireysel bir tercihtir, subjektif bir konudur. Delillendirmesi bile zaten bunun çok farklı alanlarda ilerlese bile genel itibariyle yine temelde subjektif duruma dayanır. Yani bilim adamlarının çoğu subjektif olarak bir tanrının olmadığını düşünüyor olsa bu gerçekten de bir tanrının olmadığı anlamına gelmez. Artı şu bilim adamlarının çok zeki olduğu varsayımına biraz değinelim. Öncelikle bilim adamı kime deniyor? Yani şimdi bunun kıstası nedir? Ateistler birine bilim adamı dediği zaman o bilim adamı mı olmuş oluyor? Ya da bunun bir kıstası var mıdır? Net bir şekilde bir tanımı var mıdır? Hayır, bunun bir tanımı yok. Ayrıca bilim adamı tabiri tam olarak ne zaman çıktı? on dokuzuncu yüzyılda çıktı. Yani bin dokuz yüz, bin sekiz yüz otuzlarda, kırklarda falan bu tabir kullanılmaya başladı. Ondan öncesinde doğa filozofları için söyleniyordu. Aslında daha önceki durumlarda filozoflarla bilim adamı dediğiniz kişi aynı çerçeve içerisinde değerlendirip onlar için kullanılıyordu. Bu daha sonradan alanlar ayrılmaya başladıktan sonra bilim adamı tabiri kullanılmaya başladı. Son zamanlarda da cinsiyetçi problemlerden kaynaklı bilim insanları şeklinde kullanılmaya başlandı. Dolayısıyla bakıldığında alanlara ayrılmış olmaktan sonrasında geliyor. E daha önceki doğa filozoflarını ele alındığı zaman bunların birçoğu zaten normalde de filozof, yani düşünce üreten insanlar. Hem doğayla, yani bugün o bilim adamı ya da bilim insanı tabirinin kullandığı kişilerin bulunduğu alanlarla ilgili çalışıyorlar. Aynı zamanda metafizik alanla alakalı veya felsefe, yani temel itibariyle düşünce üretimiyle ilgileniyorlar.
Dolayısıyla bunların ikisini de ayırıp değerlendirmek gerekiyor. O dönemkilere bakıldığı zaman onların çoğundan zaten ateist çıkmaz. Bu zaten belli bir şeydir. Bu iddiada bulunanların zaten düşünce tarihine dair bir şey okumadıkları, söyledikleri iddialardan, konuşmalardan çok fazla belli oluyor. Eğer okumuş olsalardı geçmişteki filozoflar, yani bahsettiğimiz tabirdeki bilim adamı ve doğa filozofu ve normal filozof tabiri kullanıldığı kişiler üzerinden bakıldığında bunların ezici bir çoğunluğunun inançlı kişiler olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Gayet yazdıklarından vesairelerden çıkıyor ortaya. Bunların bir kısmı ateistten daha fazla deist, agnostik olanlar bile ateistlerden daha fazla var onların içerisinde. Yani oradan ateizmin yüzde doksan falan, yani yüzde doksan falan, yüzde yirmi falan bile çıkmaz. Şimdi bugünkü dönemde de aslında o kadar, yani oransal olarak bakıldığında bu kadar çıkmıyor ama işte dediğim gibi manipülasyon, bunu kim kaç kişi oturup da araştıracak, bu e, çoluk çocuğun arasında da bu gerçekten böyle mi değil mi diye bakacak. Yani bunlara sorduğun zaman bilim adamı kime deniyor dese bu kendi görüşündeki olan bütün herkesi bilim adamı çerçevesi içerisine alacaktır. Kendi görüşünde olmayanların tamamını da bunun dışarısına atacaktır. Yani bu, bu seviyedeki çoluk çocuk kalkacak da bunu mu araştıracak? Yapmazlar zaten birçok şeyi araştırmadıkları gibi. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığı zaman da bilim insanı kime deniyor? Bu çerçevede bakıldığında en bariz belirlenecek şeylerden bir tanesi akademik makale yazımından kaynaklıdır. Yani bununla belirleniyor. Bilgi, yani bilimsel metotları kullanarak bilgi üreten kişiye bilim adamı diyebiliriz. Ama bunu bakıldığı zaman bunu tam olarak hangileri yapılıyor? Yani mesela bugün bilimsel metotları kullanarak teknoloji üretenler var. Bunları bilim adamı çerçevesi içerisine alabilir miyiz? Aslında alınmaz. Bu çok böyle girift bir konu. Yani yazılım yapan insanları da sen bilim içerisine alırsın. Çünkü bilimsel metotla birlikte bir şeyler üretiyorlar, bilgi üretiyor. E, öteki taraftan bakıldığında girişimcileri de bu işin içerisine alman gerekecek. Teknolojiyle ciddi anlamda yeni teknik metotlarla, bilimsel metotları kullanarak yeni teknik gelişmeler sağlıyor. O zaman bunları da onun içerisine alman gerekiyor. Aslında bunları almıyorsun. Genel itibariyle kullanılan bilim adamı tabiri akademik boyuttaki bilimsel metotları kullanarak akademik boyutta bunu sistemleştirip makale haline, yayın haline getirenlere bilim adamı deniyor. Tamam, yani bu tabir bu şekilde kullanılır. Şimdi benim kendi çerçevemden bakıldığında ben bugün bilim diye kastettikleri şeyi bu şekilde kabul etmiyorum. Bana göre sosyal bilimler bilim değildir. Ben onları ilim diye ayrıca ayırıyorum. Bilim diye benim tanımladığım şey nesnel olan varlıklar üzerine çalışılıyor olması, koşullar her seferinde aynı olduğunda aynı sonucu veren yapılar üzerindeki çalışmalara ben bilim diyorum. Tamam, benim ayırdığım alan bu. Dolayısıyla benim buradaki bakış açım bu şekilde. Diğer türlü bu sosyal bilimleri de işin içerisine kattığımız zaman bu ateistlerin dediği oran yine çıkmıyor. Yani agnostikler bile ateistlerden daha fazla bu alanda. Dolayısıyla zaten o oran yine çıkmıyor. Şimdi bunları geçelim. Buna yine geleceğim zaten bu konuyla bağlamında tekrar aynı o istatistiksel durumlarla ilgili. Buradaki dikkat edilmesi gereken şey şu. Fizik, kimya, biyoloji, işte belki matematik vesaire gibi bu nesnel durumlar üzerine, varlık üzerine çalışanlardan bakıldığı zaman bu adamlara genel itibariyle bilim adamı tabiri kullanılıyor. E şimdi bunların alanında bakıldığında fizik üzerinde çalışan biri ya da matematik üzerinde çalışan birinin kendi şahsi görüşü dışında Tanrı'nın varlığı dediğimiz şey ya da Tanrı dediğimiz zaman konu tamamen metafiziktir. Metafizik alanda bu adamın çalıştığının ya da bu kişinin çalıştığı alandan bu ne bilebilecek ki bu alanla alakalı, metafizik alanla alakalı bu kişinin bu konudaki söyleminin yetkinliği olsun. Hiçbir yetkinliği yok. Bu alan filozofların bulunduğu alandır. Hatta daha derinde bakıldığı zaman bu alan teolojik bir alandır. Bilimin, Tanrı zaten bilimin konusu değildir. Bilimin içerisine girecek bir alan değildir.
Bilim metafizikle ilgilenmez. Tamam mı? Yani ilgilenmemesi gerekir. Tabii bu zamanında pozitivizm adı altında bunlar şu şekilde bir hareket yaptılar. Bunu genel itibariyle şey diye geçer tarihte. Viyana çevresi, Viyana pozitivistleri diye geçer bunlar. Sosyolojik bağlamda olandan bahsetmiyorum. Felsefi bağlamdaki pozitivizmden bahsediyorum. Dolayısıyla şimdi bunlar meta, mevcut olan metafiziği kabul etmiyorlardı. Niye kabul etmiyorlardı? Çünkü bilimsel durumların varlık üzerinde varlığı ispatlamayı tercih ettiklerinden kaynaklı normal metafizik argümanları işin içerisine katmak istemiyorlardı. Bu yüzden bunu devre dışı bırakıp bilimi varlığı varlıkla açıklama yoluna gitmeye çalıştılar. Aslında yaptıkları şey yeni bir metafizik ürettiler. Yani bilimsel bir metafizik ürettiler diyebiliriz. Dolayısıyla metafiziği devre dışı bırakmış falan filan değiller. Çünkü bütün hipotez, argümanları, hipotezleri ve teorilerinin tamamı inanç dayanaklı. Yani metafizik alanda yaptıkları şeylerdir. Dolayısıyla bunlar kendileri normal var olan metafiziği reddederken, metafiziğin içerisine girmeyelim derken kendileri yeni bir metafizik oluşturdular. Şimdi bu alanda bakıldığı zaman bu insanlar bilim adamı tabiri üzerinden bakıldığında benim bakış açımda bu kişiler girer. Başkalarının bakış yani sosyal bilimleri de bu işin içerisine dahil ettiğimiz zaman onları da dahil edelim. Fark etmiyor. Hepsi bir araya gelmiş olsun. Yine bunların büyük bir çoğunluğu ateist falan değil. Ayrıca şöyle bir yanılgı var. Bilimle inanç sanki aynı şeymiş de bunlar bir zıtlık oluşturuyormuş gibi bir algı oluşturuyorlar. Bunlar aynı şey değil ki bir zıtlık oluştursun. Din de aynı şey. Bunlar yan yana gelip de bir karşıtlık oluşturabilecek bir durum değil. Bilimdeki yaptığın iddiaların, argümanların, hipotezlerin, teorilerin tamamı inanç dayanaklıdır. Sen inancı da orada kullanıyorsun. Çünkü varsayımda bulunuyorsun. Bu bahsettiğimiz bilim adamı dediğimiz akademik makale yazıp ortaya hipotez ya da teori koyan kişi de zaten varsayım üzerine bunu yapıyor. Mutlak bir şekilde bunu ortaya koymuş değil ki. Mutlak nesnel doğru olarak bunu ortaya koymuyor. Bu bir hipotez ve teori. Bilim dediğimiz şey aslında tam olarak nesnel olarak ne olduğu olandır. İşte bu bilim adamı diye tabir ettikleri kişiler bunların açıklamaya çalışıp da ortaya hipotez ya da teori koyanlara genel itibariyle denilebilir şekilde yorumluyorlar. O yüzden bu açıdan bakıldığında bu insanların kendi çalışma alanı dışında, yani bu adamların uzman olduğu alanlar bu alanlar, yani fizikle ilgili. Bak, fizik, metafizik. Bu adamın ilgi alanı fizik, varlığın üzerinde. Bu adamın Tanrı ile alakalı görüşü niye muteber olsun? Ben değer vermem şahsen eğer bu adam düşünsel olarak da bir filozof boyutu yoksa bu adamın. Daha önceki bu bahsettiğim alanlar ayrılmadan önceki doğa filozofları ya da filozoflar olarak değerlendirdiğimiz adamların büyük bir çoğunluğu zaten filozoftu. Yani düşünceyle birlikte aynı zamanda doğa filozofluğu yapıyordu. Düşünce üretiyorlardı ve bu, bunların üzerine çalışıyorlardı. Onların görüşleri bugünkü bilim adamı denilen kişilerden çok daha muteber. Çünkü geniş bir alanda çalışıyorlar. Bugün adam zaten dar bir alanda, kendi uzman olduğu bir alanda çalışıyor. Bu kişinin Tanrı ile alakalı görüşleri tamamen subjektif, kendi inançsal, kültürel durumlarıyla alakalıdır. Bilimsel hiçbir anlamı yoktur bunun. Çalıştığı alanın zaten Tanrı ile bir alakası yok. Dolayısıyla bilim adamlarının çoğunun ateist oluyor olması hiçbir şeyi değiştirmez. Bir Tanrı'nın ne var olduğu anlamına gelir ne de yok olduğu anlamına gelir. Eğer bu bilim adamları kendi tercihleri olarak, inançsal tercihleri olarak ateist olmayı tercih ettiklerinde bu bilimsel bir şeyden kaynaklı değil, sadece kendi kültürel yetişmişliğinden, içinde bulunduğu kültürden, bulunduğu coğrafya bile etkilidir burada. Bu ve inançlarından dolayı duygusal durumlarıyla alakalıdır. Yoksa bu kesin olarak Tanrı'yı ben bilimsel olarak, nesnel olarak olmadığını kanıtladım da o yüzden ben ateist oldum diye bir iddiada bulunan yok. Zaten bilim adamlarının böyle bir iddiası da yok. Ortada böyle bir iddia da yok. Metafizik alandaki bir kavramla alakalı böyle bir iddiada bulunan bilim adamı da yoktur. Varsa zaten o bilim adamı bile demek biraz problem olur o kişi için. Çünkü böyle bir şeyi zaten sen mutlak olarak vardır yoktur diyebileceğin bir alan değildir bu. Tamam mı? Yani Tanrı'nın varlığının üç aşaması vardır. Bir, inanç boyutudur ki bu inanç konusudur. Yani metafizik olduğundan kaynaklı. İkincisi rasyonel boyutudur. Üçüncüsü nesnel boyutudur. Bunlar için de ayrı ayrı argümanlar vardır. Varlığına dair de argüman vardır, yokluğuna dair de argüman vardır. Bu sadece bir seçimdir. Yoksa mutlak olarak Tanrı'nın yoktur denilebilecek bir kesin kanıt yoktur ki ortada. Aynen mutlak nesnel bir şekilde Tanrı vardır şeklinde bir kanıt olmadığı gibi. Dolayısıyla şimdi konu biraz uzadı. Çok fazla uzamasını istemiyorum videonun. Bu iddia temel itibariyle dediğim gibi çoluk çocuğu kandırmak için ortaya atılmış zayıf zekalı ateistlerin bir iddiası. Bilim adamlarının çoğu ateisttir. Olsa bile, tam olmadığını biliyoruz da olsa bile bir şeyi değiştirmez. Az önceki anlattığım mantıktan kaynaklı bu bir safsatadır. İkincisi, araştır, araştırmalara bakıldığında bu durum coğrafyadan coğrafyaya değişiyor. Bulundukları, çalıştıkları alan durumlarına göre değişiyor. Ve bunda da yüzde yirmi ile yüzde otuz arasında falan gitgelleri var. Hatta bazılarında yüzde yirmiye bile ulaşmıyor. Bu bağlamda bakıldığında agnostiklerin sayısı ateistlerden daha fazla gözüküyor ki teistler daha fazla bu üçlü arasında bakıldığında deist grubu da içerisine katarsak deist, ateist, teist ve e, agnostik olarak baktığımızda buradaki istatistikler arasında, istatistikler arasında bakıldığında ateist neredeyse en az boyutta. Yani durumlara göre değişiyor ama en az boyutlarda olanlardan bir tanesi o. Dolayısıyla agnostiklerle bile yarışamıyor ateistler. Kaldı ki bilim adamlarının çoğunun yüzde doksanı falan gibi böyle oranlar veriyorlar. Ateist olsun falan filan. Yani yok öyle bir şey ortada. Hiçbir araştırmada böyle bir durum da yok ve araştırmalar bölgesel olarak çok farklılıklar arz ediyor. Yani nerede yaptığınla da alakalı. Bunun sebebi de işte bulunduğu coğrafyadaki yetiştirilme kültürü ve inançsal durumlarıyla alakalı. Çünkü bu konu zaten inançla alakalı bir şey. Yani o kişilerin kültürel durumlarının oluşması ve manevi boyuttaki, ruhani boyuttaki durumlarıyla ilgili bir şeydir. Peki bulunan meslekler kişilerin inançlarını etkiler mi diye bakıldığında tabii ki etkiler. Her şey ne kadar etkiliyorsa o da o kadar etkiler bunu. Ayrıca bu dönemde, yani bu son iki yüz yılda bu durum bu kadar popüler hale getirilip de göz önüne sunulur. Bu kadar sosyal medya üzerinde manipülasyon yapıldığı için de bu oran artıyordur. Ki çoluk çocuğun üzerindeki bu durumun etkisi çok fazla. İşte adam bilim adamlarının yüzde doksanı ateisttir diye iddiada bulunup da bunun üzerinden propaganda yapıp ve buna birçok daha zihni oturmamış çoluk çocuğun kanıp da ateist olduğunu biliyoruz. Hatta hiçbir gerekçe bile gerekmeden ateist olan çoluk çocuk var. Sadece otoriteye isyan ya da hepsini bir tarafa bırakın. Sanki aynı şeylermiş gibi bir tanrının var olup olmadığını bile mevcut siyasi iktidarların dini görüşleri ya da bunların yaptıklarından kaynaklı Tanrı'nın olmadığını düşünen yığınla daha zihne oturmamış çoluk çocuk var. Bunlar bu yüzden bile ateist olabiliyor. Aslında arada hiçbir bağlantı yok. Bunların arasındaki bağlantı olup olmayacağını fark edecek kadar mantık bile bilmiyor bu çocuklar. Dolayısıyla mantık bilmedikleri için bu gibi safsatalara çok rahat bir şekilde inanıyorlar. Ha, sayıları artıyor, artsın, bir şey değiştirmez zaten bu. Yani benim açımdan değiştirmez. Ben kimsenin neye inanıp inanmadığıyla ilgilenmiyorum. Bir de çok fazla karıştırıyorlar bu benim Bu tarz argümanlara cevap veriyor olup, ol, olduğumdan kaynaklı. Zannediyorlar ki ben bir tanrı vardır, tamam bu benim inancım, evet benimle alakalı ama tanrı benim için vardır, ben senin için vardır diyemem. Sanki ben size bu argümanları cevap verirken gelin de işte bir tanrı var ona inanın ya da gelin bir dine girin bilmem ne gibi bir şey. Bana ne kardeşim, sen ister inan ister inanma, beni zerre kadar ilgilendirmez. Ben sadece bu argümanların saçma sapan argümanlar olduğu üzerine duruyorum. Yani sizin ileriye sürdüğünüz argümanların çürük olup olmamasıyla ilgileniyorum ben. Yoksa gel bir tanrı var gel ona inan ya da gel şu dine gir gibi benim bir derdim yok. Benim bir tarikatım olsa şu tarz argümanlara inananları ben sizi kapının içerisinden, yani kapıdan içeriye bile almam. Bu zekadaki insanları ben bir tarikat, tarikat falan kurmuş olsam o grubun içerisine bile dahil etmem. Yani o kadar vasatsınız. Ben bu argümanların problemli saçma sapan safsatalar olduğu üzerine duruyorum. Yoksa inancı ister inan ister inanma. Bana göre zaten sürekli söylerim, bu bir inanç konusudur. İnanç konusu olduğu için sizin herhangi bir gerekçe sunmadan bir tanrıya inanabilir ya da inanmayabilir oluyor durumunuz benim açımdan gayet normaldir. Bu bireysel, subjektif bir tercihtir. Bir tanrı olmadığını düşünüyorsan, öyle inanmak istiyorsan öyle inanırsın. Bu kadar basit. Kendi kendine bunu açıklayabiliyorsan bu senin için yeterlidir. Beni ilgilendiren bir durum yoktur ki. Beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Benim buradaki argümanlara cevap veriyor olmamın sebebi, tek sebebi bu argümanların safsata oluyor olması. Saçma sapan iddialarda bulunuyorsunuz. Yani şöyle iddiaları bile ortaya atıp çoluk çocuğu kandırmak üzerine kurulu bir yapınız var. Tamam, benim uğraştığım şey bu. Yoksa gel bir dine gir, bir tane bana ne lan? Yani senin ne bok olduğundan, neye inandığından, inanmadığından ben zerre kadar benim umurumda bile olmaz. Beni ilgilendiren bir durum değil. Bu seninle alakalıdır, seninle ilgilidir. Bu kadar basit. Her neyse, çok uzattım. Sonuç olarak bu argümana da baktığımız zaman başında zaten bir safsata var. Yani bilim adamlarının çoğunun herhangi bir şeye inanıyor olması o şeyin gerçekten var olup olmadığını göstermeyeceği gibi böyle bir durumda yok istatistiksel olarak ortada. Artı bu bir safsata, yani mantıksal bir tutarlılığı da yok. Bir de bu bilim adamı, bilim insanı tabiri kim için kullanılıyor? Bunun ayrımına iyi bakın. Burası çok muamma bir alan böyle. Benim en kritik bulabildiğim, yani kesin olarak şu çerçevedekine denilebilecek diye düşündüğüm şey sistematik şekilde bilimsel metotlar üzerinden akademik makale boyutunda bir şeyler yazıp yayınlar basan, yani akademik boyutta işler yapanlara genel itibariyle söyleniyor. Tabii bu ateistler için geçerli olmayabilir. Ateistler kendi düşüncesinde olan herkesi bilim adamı ilan edebilir. Onlar için serbest, biliyorsunuz deliler için her şey serbesttir. Onlar kendilerinde bu tarz şeyleri çok rahat bir şekilde serbest görebiliyorlar. O yüzden böyle bir şey üretiyor. Yani yüzde doksan bilim adamları ateisti falan gibi böyle bir iddiada bulunabiliyorlar. Artı bilimle inanç arasında bir zıtlık yoktur. Bilimle din arasında bir zıtlık olmadığı gibi bu zıtlığı oluşturan şey insanların yorumlarıdır. Bunların kendi halleri değildir. Dolayısıyla buna dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bilimin içerisinde çok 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 fazla inanç konusu vardır. İnanç kullanılır çünkü iddia ettikleri argümanların, hipotezlerin ve teorilerin büyük bir çoğunluğu ufacık bir kanıt üzerinden oluşturulan varsayımlar üzerine kuruludur. Dolayısıyla inanç her zaman orada kullanılır, her yerde kullanıldığı gibi. Bu ateist grup sürekli bunları zıtlık oluşturuyormuş gibi göstermeye çalışıyorlar. Çünkü zıtlık oluşturduklarında kendi tarafına, kendi ideolojilerine insan çekmiş oluyorlar. O yüzden böyle bir zıtlık varmış gibi bir algı oluşturuyor. Oysa bunda bir zıtlık yoktur.
İnançtan kastım doğrudan bir tanrısal inanç değil, normal bir inancı da kastediyorum, tanrısal inancı da kastediyorum. Yani bir tanrıya inanan biri bilim yapamaz mı? Hayır, yapabilir, yapıyorlar da, var da zaten. Hatta ateistlerden daha fazla var. Bilim alanında çalışan istatistiklere bakıldığı zaman inançlı kişilerinki özellikle tarihte geçmişe dönük bakıldığı zaman bu bilim adamı değil de doğa filozofu ve normal filozof bağlamında bakıldığında sayısı çok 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 daha fazla. Bugünümüzden bakıldığında da oran eskisi kadar çok fazla olmasa da ki e, agnostikliğe daha fazla kayan bir şey görülüyor. Yani ateizmden daha çok agnostikliğe kayan bir yapı var. Dolayısıyla ateistlerin buradaki iddiası temel itibariyle tamamen çürük. Zaten bir manipülasyon olduğu ortada. Aklı başında hiçbir ateist de bilim adamlarının yüzde doksanı ateisttir falan gibi bir iddiada bulunmaz. Hatta bunun bir o kadar kişi ateist olmuş vesaire bilim adamlarının çoğunun ateist olmasıyla alakalı bunun üzerinden çıkıp da bir tanrı yoktur şeklinde bir tarafa böyle anlam kayması yapacak doğru düzgün aklı başında ateist yoktur. Bunlar genel itibariyle zayıf zekalı ateistlerin çürük, safsata iddiaları olmuş oluyor. Bu videoyu da burada bitireyim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenir, yorum atarsanız memnun olurum. Hoşça kalın.